Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Merhabalar, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, Akçakoca'dan sesleniyoruz bugün sizlere. Sektöründe başarılı bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucusu bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ismim Gözde Çilem Tuzcu. Ee, Cadde Kumpir Waffle Cafe'nin kurucusuyum. Yaklaşık iki yıldır ne hizmet vermekteyiz.
Şahane. Peki e, Gözde Hanım, bizlere biraz burayı tanıtabilir misiniz? Buraya gelen insanlar hangi lezzetlerden faydalanabilecek?
Tabii ki öncelikle ismimizden de anlayacağınız üzere kumpir ve waffle üzerine hizmet vermekteyiz. Ama onun dışında da fast food ürünleri, işte çay, kahve, sıcak grup, soğuk grup hepsini e, kafemizde bulabilirler.
Peki ileriye yönelik hedeflerimizde, plan projelerimizde burayla ilgili neler planlıyoruz? Güzel bir başarı söz konusu aslında ama e, ilerleyen süreçte sizleri nerelerde göreceğiz?
E, umarım çok güzel yerlerde göreceğiz tabii ki ama e, önceki yakaladığımız bir lezzet var ve bunun sürekliliğini sağlayabilmek ana hedeflerimizden biri.
İnşallah.
Ama onun dışında e, müşterimizin talepleri, istekleri ve beklentileri doğrultusunda ilerlemek, ürün çeşitliliğimizi devam ettirmek e, ana hedeflerimiz diyebilirim.
İstek ve talebe göre kendimizi şekillendiriyoruz öyleyse. Burada gelen misafirlerimizin isteği doğrultusunda menümüze katmak istediklerimiz mutlaka oluyor. Bu şekilde.
Tabii ki, tabii ki. Örneğin e, işte atıyorum e, gençlerin e, beklentileri farklı olabiliyor.
Kesinlikle.
Akçakoca e, üniversite şehri ve e, daha da gelişmekte. Buna göre işte üniversite öğrencilerinin makarnadır, efendim e, başka türlü tatlılardır vesairedir. Kahve grubu işte daha revaçta biliyorsunuz. Bunları ekleyerek biz de e, ürün gamımızı genişletiyoruz.
Çok güzel, ee, güzel bir başarı söz konusu. Dışarıdan aslında Akçakoca'nın halkı dışında dışarıdan çok fazla uzak yerlerden gelen insanlar var.
Teşekkür ederim. Tabii ki.
Misafirlerimiz var ama neden siz, neden sizi tercih ediyorlar? Sizin farkınız nedir?
Öncelikle biz bütün ürünlerimizi günlük ve taze olarak yapıyoruz. Ee, her şeyden önce müşterilerimize damak zevkine göre seçim imkanı sunuyoruz. Onun dışında taze ürünler kullanıyoruz. Ee, bol malzeme kullanıyoruz.
Evet.
Her şeyden önce önce gözümüz doyuyor, sonra e, damağımız e, lezzetleniyor.
Peki son olarak buradan bizleri izleyenlere sizler neler söylemek istersiniz?
Akçakoca'nın eşsiz deniz manzarası ve muhteşem gün batımı eşliğinde kumpir ve waffle denemek isteyen bütün müşterilerimizi Cadde Kumpir Waffle Cafe'ye bekleriz efendim.
Çok teşekkür ederiz. Sizlere başarılar dileriz.
Bu imkanı bize tanıdığınız için biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Evet, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, sektöründe başarılı bir işletmemizden seslendik sizlere. Şimdi söz merkezde.